Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şeftali ile sihirbazlık yapacağız. Evet. Güzel olacak eminim ki. Evet. Şeftaliyi şu şekilde koydum buraya. Evet. Gördüğünüz gibi bunda da altında hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi. Şimdi şeftaliyi ben bunun üstüne koydum arkadaşlar. Heh, evet durdu. Evet, bir tane de şöyle göstereyim. Bir tane de şöyle havlumuz var. Evet, katlı. Şimdi ben bu havluyu şeftalinin önüne koydum arkadaşlar. Ve şimdi olanları göreceğiz. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi görelim. Evet, şeftali. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şeftali uçtu. Evet. Uçuyor. Ve yine düştü. Evet. Bir kere daha yapalım arkadaşlar. Evet, şeftalimiz burada. Havlumuz burada. Ve bir şekilde yine uçuralım bunu. Evet, şeftali burada. Evet. Şunu şöyle düzletelim. Ve şimdi iyi izleyin arkadaşlar. Evet. Şöyle göstereyim. Şeftali. Oo, bayağı bir yukarı çıkıyor. Evet, sonra yine şeftaliyi buraya bıraktım. Evet arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Çok sevineceğim. Daha size bir sürü sihirbazlık yapacağım arkadaşlar. Evet, şimdi bunun sırrını açıklıyorum. Sırrı da asıl şuydu. Bunun arkasında şöyle elinizde bir çatal olacak. Evet, şöyle yaparken havluyla bunu buraya batıracaksınız arkadaşlar. Şu şekilde batırıyorsunuz ve sonra evet şöyle göstereyim. O oraya batırılmış durumda olduğunda çaprazlama yapın ve böyle yaptığınızda şeftalinin de orada olduğu daha çok belli olsun. Şöyle biraz oynatın. Aa, uçuyor uçuyor diye şaka yapın. Evet, sonra da buradan yavaşça bunu çekin. O kendisi düşüyor. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.